Anayasa reformu, tüm özgürlüklerin sadece cinsiyet eşitliği değil, tüm özgürlüklerin güvence altına alınması, çünkü hepsi aynı zamanda cinsiyet eşitliği için önemli. Dolayısıyla önemli bir anayasal reform, herkesin, tüm vatandaşların tüm özgürlüklerini güvence altına alan bir devlet sistemi, çok iyi işleyen bir demokrasi yönetimi ve tabii kapsamlı bir eğitim reformu, çünkü bu ülke daha yirmi ikinci yüzyıla gidecek. Her şeyden önce annem oldu, avukat ve ailedeki diğer avukat kadınlar oldu. Anneannem, babaannem hepsi bu konuda bana çok gerçekten örnek oldular. Kız kardeşim, eşim, yani tüm etrafındaki kadınlar benim için çok önemli rol modelleri oldu. Tabii bunun yanı sıra işte herkesin etkilendiği gibi sosyal ortam, medya, işte örneğin ben Uzay Yolu film şeylerini çok severim, dizilerini çok severim. Oradaki önemli bölümlerinden birinde bir kaptan vardır. Captain Janeway çok zor dönemlerden geçirir gemisini, kaybolmuştur. Çok farklı etnik gruplar, kültürler, bunlar arasında bir esneklik sağlaması gerek. Bir taraftan da disiplini tutması gerekir. Dolayısıyla iş yaşamında sıkıştığım dönemlerde benim yerimde e, Kaptan Janeway olsaydı ne yapardı diye de çok sorarım. Yani erkekler kadınlar meselesi bile değil. Yani bir e, toplum meselesi, e, insan olma, uygarlık, ileriye gitme e, meselesi e, herkes için ahlaki bir sorumluluk, e, maddi çıkar ama onun da ötesinde varoluş konusu. Dolayısıyla o varoluşun içinde erkeği kadını yok. Biz varız, insanlar var, hepimiz varız.